Hepinize merhaba arkadaşlar. LGS 2025 sınavı sonuçları erken açıklanır mı? Böyle bir ihtimal var mı? Detayları aktaracağım. Aynı zamanda sizlere de güzel haberlerden bahsedeceğim ama abone olmayı unutmayınız çünkü LGS sonuçları açıklandığında ilk siz öğrenirsiniz abone olursanız. Aynı zamanda videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki linkten LGS sonucunuzu gerçeğe en yakın şekilde öğrenebilirsiniz. Yüzdelerinizi vesaire. Uzman arkadaşlarımız sizler için inceleyip araştırıp size geri dönüş yapıyor. Açıklamadaki linkten bize ulaşabilirsiniz dostlar. Hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz 11 Temmuz'da açıklanacak LGS 2025 sınav sonuçları ve 11 Temmuz'a baktığımızda da az bir zaman kaldı. Önümüzdeki hafta Cuma günü, yani bugün LGS sonuçları açıklanmış olacak arkadaşlar. O nedenle sizler için bu önemli bir fırsat. Bir hafta kaldı. Bu son bir haftada sizler için önemli tabii ki şeyler yaşanacak LGS ile alakalı. Çünkü yavaş yavaş artık her şey ortaya çıkacak. Şimdi sınav sonucu erken açıklanır mı? Hayır, erken açıklanma ihtimali yok. Yani biliyorsunuz üniversite sınav sonuçları her sene erken açıklanıyor. 2-3 gün, 4 gün ama iki kurum var. Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM. Yani ikisi farklı kurum. O nedenle ÖSYM tabii ki sınavı erken açıklayabiliyor. O kendi kurumunca aldığı karar ama Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir şey yapmıyor. Kaç seneden beri de erken açıklama gibi bir şey olmadı. Bu sene de erken açıklanacağını zannetmiyoruz. Geçen senelerde olduğu gibi. O nedenle bu sene de LGS sınav sonucunuz 11 Temmuz'da verilen tarihte açıklanacak. Erken açıklanma olasılığı yok diyebilirim. Dediğim gibi açıklamadaki linkten bize ulaşırsanız zaten biz gerçeğe en yakın şekilde sizin yüzdeliğinizi, sıralamanızı, puanınızı, her şeyinizi, hatta istediğiniz bir okul varsa bu okulun da yine kazanıp kazanmayacağınızı sizlere biz sunuyoruz. Araştırarak sizlere bir sonuç çıkartıyoruz. O nedenle açıklamadaki linkten zaten LGS sınav sonucundan önce en yakın sonucunuzu, gerçeğe en yakın, yani sınavda da sonuçlar açıklandığında da yine o sizlere verdiğimiz civarda bir sonuç çıkacaktır. O nedenle gerçeğe en yakın sonucu öğrenmek için açıklamadaki linkten bize ulaşmayı unutmayınız dostlar. Bu bence size büyük bir fırsat. Bunu uzman arkadaşlarımız inceliyor, dediğim gibi size geri dönüş sağlıyor. Neyse, dediğim gibi LGS için kötü düşünceniz olmasın çünkü LGS sonuçlarında inşallah güzel haberler bekliyoruz. Güzel sonuçlar bekliyoruz. Bu sonuçlarla beraber de sizler de inşallah güzel bir sonuç alarak istediğiniz liseye gideceksiniz. Biliyorum yeni yeni videolar gelecek. LGS yüzdelikle alakalı, taban puanı ile alakalı videolar bekliyorsunuz. Biz de zaten araştırmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu araştırmaları yaptıkça da sizlere yeni bilgilerle bilgilendirmeye devam edeceğiz dostlar. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geldik. Açıklamadaki linkten bize ulaşmayı unutmayınız. Yani birçok arkadaşımız ulaştı. Birçok arkadaşımız memnun da kaldı. Aileleri, velileri ulaştı. Biz onlarla konuştuk bu durumu, öğrencinin durumu hakkında, istediği liseyi konuştuk vesaire. Kazanabilir mi, kazanamaz mı? Tüm araştırmaları yapıp biz geri dönüş sağladık sizlere. O nedenle açıklamadaki linkten ulaşmayı unutmayınız. Son bir hafta kaldı. Artık heyecan dorukta. Bence ulaşırsanız biz sizlere yardımcı olacağız bu süreçte. Tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere dostlar.